Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videomu arayı açmadan hemen paylaşıyorum. Yeni videomda size yeni bir güne nasıl başlıyorum hafta sonunda onu göstereceğim. Gün içinde ekstra iş olarak da bulaşık makinesini temizleyeceğim. Çamaşır makinesini de çok temizlemek istiyorum ama önce çamaşırları yıkamayı bitirmem lazım. Onlar daha bitmedi. Videoyu çektiğim gün sabaha karşı dörtte uyandım. Sabah rutinlerimi gerçekleştirdikten sonra çok değerli yorumlarınızı cevaplamaya çalıştım. Vaktim olduğu kadar, elimden geldiği kadar. Sonra günün hazırlıklarına başladım. Ben yorumlarınızın her birini okuyorum. Tekrar tekrar her biri için çok teşekkür ediyorum. Hatta annem de çok sıkı takipçisi. Bütün yorumları bir bir okuyor ve yorumlar üzerinden sohbet ettiğimizde çok oluyor. Vaktim olduğu kadar, fırsatım olduğu kadar cevap vermeye çalışıyorum. Bundan daha önce de bahsetmiştim. Kendimi tekrarlıyorum belki ama bunu söylemeyince de kendimi mahcup hissediyorum. O yüzden affınızı rica edeceğim. Lila öğlen uykusundan uyandıktan sonra yemeklerin hazır olması gerekiyor. Ben de tavuk haşlayıp kabak haşlıyorum. Sebze çorbası yapacağım kabaklı. Bir yandan da tavuklu pilav yapmayı düşünüyorum. O şekilde planladım. Ve günümün müthiş bir kolaylığı olacak benim için. Çünkü çok büyük bir kesimi acaba ne pişirsem ne geçiyor. Böyle bir planlama yaptıktan sonra işlerim çok rahatlıyor. Bu dolabı gitmeden önce aslında temizlemiştim, düzenlemiştim ama yine kullanırken dağılıyor. Bir de tabii yer sorunum var. Ben de bazen elime gelen şeyleri oraya tıkıştırıyorum. Özellikle o yağı koca mutfakta yer bulamadım. Pardon, küçük mutfakta yer bulamadım. Onu da oraya koymak zorunda kaldım. O da orada leke yaptı. Ben yine mutfakta daha da tencereleri de azaltmaya karar verdim. Daha çok şey çıkarmaya karar verdim. Benim ihtiyacım olan şeyler, sürekli kullandığım şeyler belli. Çatal kaşığa kadar. Yani fazla olan tek bir tahta kaşığın bile aslında ihtiyacım olmadığını gördüm. Küçük evde oturmanın böyle avantajları oluyor. İnsan ihtiyacını görüyor. Ben de inşallah o kıvama geleceğim. Hani artık tamam, hani iyi bu kadar yeter diyene kadar bırakacağım. Aslına bakarsanız bu kadar bezin olması da bana göre fazla geliyor şu an. Ee, şu an gözüme tabii mutfakta her şey fazla geliyor ama neyse tamam, daha sakin kalmalıyım. Son zamanlarda videolarımı düzenlerken ya da iş yaparken fırsat buldukça Hatice Kübra Kongar'dı galiba. YouTube'dan onun videolarını dinlemeye çalışıyorum. Çok faydalı şeyler öğrendim. Doğan Cüceloğlu'nu dinliyorum.
Dinlediğim onca şeyden sonra öğrendiğim en önemli şey kardeş kıskançlığı durumlarında, e, o kişiyle vakit geçirmek. Yani İpek'in, canım kızımın en büyük eksikliklerinden biri benimle hiç zaman geçirememesi. Ve ben ona geçen gün birden hadi bugün akşam seninle şu etkinliği yapalım dediğimde Lila uyuduktan sonra gözündeki parlamayı gerçekten gördüm ve, e, bütün motivasyonum geri geldi. Aslında dünya kadar işim vardı, yapabileceğim bir sürü başka şeyler vardı ama hiç sorun değil. Ben onunla vakit geçirmeye karar verdim ve bundan sonra Lila uyuduktan sonra böyle bir yarım saat kırk beş dakika ne kadar dayanabilirse beraber vakit geçiriyoruz. O kadar mutlu oldu ve gününe bile enerjisi yansıdı. Gün içinde öğlen Lila uyuduğunda normalde o çizgi film izler, ben iş yapardım ama artık öyle yapmıyoruz. Öğlen Lila uyuduğunda beraber yine bir şeyler yapıyoruz. Normalde çizgi film saati onun için değerlidir. Hani belli bir saatlerde izlediği için, ama hiçbir şekilde onu düşünmüyor. Ondan direkt feragat ediyor ve benimle vakit geçirmeyi ondan bile değerli görüyor. Bu çok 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 özel benim için. Kızımla vakit geçirmeye başladıktan sonra müthiş bir gevşeme oldu İpek'te. Bir de şu hatayı yapıyormuşum. Mesela biz o gün bir şey yapamıyorsak onunla, Lila yüzünden yapamadık. Bak ben zaten bunu seninle yapmak istiyordum ama Lila, e, huysuzluk yaptı, yapamadık cümlesini maalesef çok kullanıyormuşum. Kendime o kadar çok kızdım ki. Bu, e, bir yandan tamam bana olan sevgisini güçlendiriyor ya da benim onu sevgime, e, inandırıyor ama bu sefer kardeşine karşı cephe almasına sebep olan bir yaklaşımmış. Hiçbir şekilde hiçbir şey için Lila'yı sorumlu tutmuyorum işte o günden beri. Ee, uzun vadede onun da dönüşlerini alacağımı düşünüyorum. Bir başka konuda yine kendi hatam ya da kendi davranışımla ilgili kavgalarına karışmak. Aslında kavgalarına şiddet olana kadar müdahale etmemek gerekiyormuş. Yanınıza geldiğinde onlara demeniz gerekiyor ki siz bu konuyu kendi aranızda çözebilirsiniz ve hani çözümü onlara vermek gerekiyormuş. Ben o konuda genelde arabulucu olarak görev alıyordum. Hani aslında hani haklı haksız genelde belli oluyordu ama ben bir şekilde aralarına denge kurmaya çalışıp açıklamalar yapıyordum. Çok yanlışmış. Ben bu bilgileri tamamen dinlediğim videolardan sonra aldım, uyguladım ve olumlu sonuçlarını gördüm. Sizinle paylaşıyorum çünkü inşallah hani böyle bir sorun yaşayan varsa, ben gibi davranan varsa işine yarar.
Böyle konular hakkında araştırarak, kaynağına güvenerek öğrendiğim ne varsa yine ben burada sizinle paylaşırım. Bilgi ne kadar çok kişiye ulaşırsa o kadar faydalı ve daha değerli olur. Bu arada bu haftanın nasıl geçtiğini hiç anlamadım. Benim burada bir arkadaşım var. Parkta tanışmıştık beraber. Onun da iki tane küçük çocuğu var. Benim de iki tane. Çocuklar da çok güzel anlaşıyorlar. Her sabah dokuzdan on bire kadar parkta oynadılar beraber. Öğlen eve geldik. İşte işimizi gücümüzü yapmaya çalıştık. İşte çocuklarla ilgilendik. Öğleden sonra saat ikiden sonra üç gibi falan bir gün o bana geldi, bir gün ben ona geldim. Beraber bu sefer bir araya gelerek çocukları evde oyaladık. Öğleden sonra park çok sıcak oluyor, götüremiyorduk. Sonra akşam eve geliyorduk. Yemekti, işte oyundu derken yorgunluktan nasıl geçtiğini anlamadım bu haftanın. Bizim için iyi bir hafta oldu. Çocuklar için de öyle. Tabii işlerim açısından çok iyi bir hafta değildi ama şu geçiş sürecini böyle atlatmaları daha da güzel oldu. Hani düzen değişikliği, anneanne babaanne ortamından tekrar kendi evlerine geldiklerindeki süreci bu şekilde daha hafif geçirdik. Toparladık yani, şu an iyiyiz. Ben eşya azaltma işini şu şekilde planlamıştım. Döndüğümde bir hafta sadece evle ilgileneceğim, evi temizleyeceğim, çamaşırları yıkayacağım, işte evin düzenini yerine getireceğim, buzdolabını dolduracağım. Daha sonraki hafta pazartesiden itibaren o odanın kapısını açacağım ve zaten her şeyi sizle paylaşacağım. Yani bütün detayları. O yüzden e, iyi gidiyorum şu an. Hani eksiğim yok. Bir tek çamaşır makinesini temizlemem lazım. Onu da yarın temizlerim. Bir de böyle evi baştan aşağı bir kere süpürüp silebilirsem e, çok güzel olacak. Bu arada gerçekten çok sıcak. Kahvaltı bitti. Herkes bir tarafa dağıldı. Ben yine işlerle baş başa kaldım gördüğünüz gibi. Annelerin kaderi. O yüzden kaderimi düşünüyordum. Bulaşık makinesi temizliği ile ilgili bir sürü video izledim. Bir sürü. Hani herkes farklı farklı şeyler kullanmış. Herkes de hepsinin çok işe yaradığını söylemiş. Aslında ben de bunun birazcık e, işe yarayıp yaramadığını sorguladım ve böyle üç tane farklı yöntemi aldım. Bir tanesinde kabartma tozu ve sirkeyi içine döküp ön yıkama programında yıkadığınızda e, bayağı işe yarıyor demişler. Onu denedim ama benim kabartma tozu lekelerim böyle burada kaldı. Bundan çok memnun kalmadım. Daha sonra parçalarını çıkarıp işte parçalarını elimde ayrı yıkayıp içini böyle deterjanla bir güzel temizlemeye karar verdim. E, bu içime daha çok sinecekti. Sonra bunu denedim. Bu birazcık daha iyi oldu.
Bir de çok uzun zamandır böyle bir temizlik yapmamıştım. Kenarları falan birazcık kötü olmuştu. Bu arada benim bulaşık makinem niye böyle üstü değişik? Bu ankastre bir bulaşık makinesiymiş. Ben üstüne böyle bir kapak istedim. E, servisini aradım ama öyle bir kapakları yok. Yani bulaşık makinesi yerine küçük geliyor şu anda benim makinem. O yüzden birazcık da kımıldıyor. E, şu gördüğünüz üstünde bir boşluk var. İdare ediyorum. Limon tuzlu bir temizleme yöntemi vardı. Onu deneyemedim çünkü limon tuzu bulamadım yakındaki marketlerde. Bir dahakine bir limon tuzuyla da bir temizliğini yapacağım. Ee, içimde kalmasın. Karbonatlı bir temizleme vardı. İçine karbonat döküp sonra ben dedim ki bir de dedim ben buna bir deterjan atayım. Bunu en yüksek seviyede yıkayayım. Ee, en son öyle olur herhalde. Sizden de böyle deneyip çok memnun kaldığınız bir yöntem, gerçekten hani böyle kireçler çıkıyor, her şey temizleniyor dediğiniz bir yöntem varsa bütün tavsiyelerinize açığım. Ben temizlik konusunda böyle şeyleri öğrenmeyi çok seviyorum, denemeyi seviyorum. Ee, zamanla her şeyi öğrenirim inşallah. Süreye baktım şimdi, yine bir videonun sonuna yaklaşmışız. Ben zamanın nasıl geçtiğini yine anlamadım sizinle. Buraya kadar vakit ayırıp izlediğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kafanıza gereksiz hiçbir şeyi takmayın. Yani hiçbir şey sizden önemli, çocuklarınızdan önemli değil. O yüzden canınızı sıkmayın. İşler de olduğu kadar olur. Olmadığı, yapamadığınızda başka bir gün olur. Bu kadarını yapabiliyoruz. O yüzden hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.